Tabi bu onuncu günü yalnız tutmuyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz müşriklere muhalefet etmeyi, kafirlere benzememeyi her platformda bize bildirmiştir, öğütlemiştir, nasihat etmiştir. Giyim kuşamda kafirlere benzemeyin. Yiyip içmede kafirlere benzemeyin. Sakalınızı bırakmanızda, bıyığınızı kısaltmanızda, başınıza giydiğiniz sarıkla, üzerinizde giydiğiniz elbiseyle, saçınızın tıraşına kadar, her şeyinize kadar kafirlere muhalefet edin diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz bir defasında eteğin üzerinde tırnaklarını kesiyordu. Geldi bir tane gayrimüslim, dedi siz tırnaklarınızı toplar mısınız? Yani to- normalde fıkhen tırnak, saç kesilince defnetmek lazım. Yani insan vücudu mükerremdir, muhteremdir. Onun vücudunun azaları da, parçaları da muhteremdir. Dolayısıyla ele ulu orta sağa sola atmamak gerekir. Saçımızı, tırnağımızı kestiğimiz zaman defnetmemiz lazım. Adam geldi dedi biz de böyle toplarız deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen sırf onun sözüne muhalif olsun diye eteğindeki tırnağını saçtı, savurdu, kaldırdı. Dedi biz de böyle dağıtırız o zaman. Yani her platformda, her ortamda Efendimiz bize müşriklere benzememeyi, kim onlara benzerse onlardandır hadis-i şerifi de vardır.